Şimdi yazıcı normalde burada beş tane baskı vardı. Bakın şu anda üçünü basmış, iki tanesini basmamış. E, filamenti süremiyor. Nozul filamenti süremiyor. E, şimdi ona bakacağız problem neymiş. Şu koruyucu kapağı kaldırıyoruz. Şuradan. Çıktı. Sonra şuradaki yandaki cıvataları açıyoruz. Burada üç tane cıvata var. Bir tanesi burada. İki tanesi de bu tarafta. Şimdi bunları açıp bunu çıkarıp içine bakacağız. Neresi tıkanmış. Cıvataları açtım. Şunu kaldırıyorum. Şuraya basıp. Şunu da şöyle yukarı doğru çekiyorum. Şimdi bak yukarı doğru çekiyorum ama gelmiyor. Fazla zorlamayın burada. Burada nozulu iki yüz derecede ısıtın. Tamam mı? Yani geliyoruz şuradan. Çek. Geri çeki. İşaretledim. Şimdi bu ısınınca iki yüz yirmi dereceye gelince bunu geri verecek. Şimdi şuradaki iki cıvatayı sökeceğiz. Bunu buradan böyle olduğu gibi çıkardık. Şunun ucunda şunun ucunda şu vardı. Böyleydi. Bunu çıkardık buradan. Şimdi şuradaki iki tane cıvatayı açacağız. Açtık cıvataları. Şimdi şunu şöyle tutup kaldırıyoruz. Şöyle bakayım. Kablolara zarar vermemeye dikkat edin. Açtık bunu. Burada şu şöyle ayrılıyor. Bakıyorum buradaki problem neymiş. Niye filamenti sürmüyormuş? Bakıyorum bak. Ha. Gördüm. Size nasıl gösterebilirim? Şöyle. Bak şu noktayı görüyor musun? Burada diş kırılmış. Tam şu noktada. Şöyle geleyim. Bak görüyor musunuz? Burada diş kırılmış. Bu diş tabi buraya gelince süremiyor filamenti. Ve böyle de böylece de nozulu tıkıyor. Şimdi bunu yenisiyle değiştireceğiz. Yedek parça almıştım Creality'den. Şimdi bunu açıyoruz. Niye açamıyorum lan bunu? Ha, şu taraftanmış. Şunu şöyle koyalım karışmasın. Burada başka bir şey yok. Bir tane pul, conta artık neyse. Cıvataları da birlikte geldi. Şimdi bunu yenisiyle değiştireceğiz. Şunu takıyorum. Bunu da takıyorum. Şunu kullanmayacağım. Bir önceki üstünde var zaten. Burada zaten takılıydı motorun üstünde. Bunu şu an yenisiyle değiştiriyorum. Şöyle. Dur. Şimdi cıvataları sıkıyoruz.
Böyle. Şimdi de şu borumuzu takıyoruz. Artık isminiz aklıma gelmedi. Taktık ve şöyle şurada yerleri var. Şöyle üstten yerine taktık. Şimdi yandaki cıvataları sıkacağız. Parçamızı değiştirdik ve baskıya devam ediyoruz. Eğer bu video size faydalı olduysa kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler. Siparişe özel istediğiniz ismi yazıyorum. Bilginiz olsun. Kapılar falan açılıyor. Ve burada cam var. C N C makinesi.